Tayland, büyüleyici plajları, altın kaplama tapınakları, renkli festivalleri ve misafirperver insanları ile ziyaretçilerini etkileyen bir ülke. Ancak bu güzelliklerin yanı sıra Tayland'ın yabancıları sıkça şaşkına çeviren bazı ilginç gerçekleri de mevcut. Eğer Tayland'a seyahat etmeyi düşünüyorsanız ya da eğitim planlıyorsanız bu kuralları bilmek yararınıza olabilir. Çünkü bazen küçük bir detay tatilinizi olumsuz etkileyebilir. Şimdi gelin beraber Tayland'la ilgili yirmi beş bilgiyi gözden geçirelim. bir. Tay dilinde Tayland doğrudan özgürlüğün ülkesi anlamına gelir. Herhangi bir Avrupa ülkesi tarafından sömürgeleştirilmemiş tek Asya ülkesidir. İsmiyle ne kadar da uyumlu değil mi? iki. Tarihte bilinen ilk Siyam ikizleri Tayland'da dünyaya geldi. Chang ve Eng Bunker adındaki bu iki kardeş on bir Mayıs bin sekiz yüz on bir senesinde Bangkok yakınlarındaki bir ilde doğdular. üç. Siyam kedileri de Tayland'dan hayatımıza dahil oldular. Hatta düğün gününde geline Siyam kedisi hediye etmenin iyi şans getireceğine inanıyorlar. dört. Kasım ayında Lopburi şehrindeki Phra Prang Samyot Tapınağı'nda yaşayan maymunlar için tapınağın önünde her yıl ziyafet hazırlanır. altı yüzden fazla maymun yerel halk tarafından sevgiyle hazırlanan iki tondan fazla olan açık büfe yemek ziyafetine davet edilir. Maymun menüsünde ne yok ki? Pilav, tropik meyveler, salata, ızgara sosis ve hatta dondurma bile mevcut. Festivalin amacı bu küçük tüylü hayvanlara iyi davranarak iyi şans kazanmak. Yerli halk aynı zamanda binlerce turisti şehre getirmeyi başaran bu maymunlara teşekkür etmenin bir şekli olduğuna inanıyor. beş. Tayland'da kraliyet ailesi vatandaşları tarafından çok sevilir ve saygı duyulur. Monarşinin herhangi bir üyesini eleştirmek kesinlikle yasaya aykırıdır. Ülkede Lese Majesteleri yasası vardır. Bu da kral, kraliçe veya kraliyet mirasçılarına yönelik saygısız davranmanın ihanetten hapis cezası alınması anlamına geliyor. altı. Tayland dünyanın en büyük orkide üreticisidir. Aynı zamanda orkide Tayland'ın ulusal çiçeğidir. Tayland orkidelerinin yaklaşık yüzde kırk beşi ülke dışına ihraç edilmekte ve geri kalanı yerel pazarlarda satılmaktadır. Tayland ormanlarında yabani olarak yetişen bin beş yüzden fazla farklı orkide türü vardır.
yedi. Tüm dünyada en ünlü ve popüler olan enerji içeceği Red Bull, Tayland'da doğdu. bin dokuz yüz yetmiş altıda Chalo Yovidi tarafından ülke genelinde ve Asya'da satılan tatlı, gazsız bir enerji içeceği olan Krating Daeng, bin dokuz yüz seksen yediden sonra Dietrich adlı bir Avusturyalı girişimci tarafından Batılıların damak zevkine daha iyi uyacak şekilde malzemelerini değiştirdi ve böylece bildiğimiz Red Bull doğdu. sekiz. Tayland boksu olarak da bilinen Muay Thai, Tayland'da ortaya çıkan, popüler ve yaygın olarak uygulanan bir dövüş sporudur. Bununla birlikte popülaritesi kültürel olarak yayılmıştır ve dünyanın birçok ülkesinde tanınmakta ve uygulanmaktadır. dokuz. Tayland'da baş vücudun en önemli kısmı olarak kabul edilir. Bu nedenle Tay kültüründe kimsenin başına dokunulmamalıdır. Bir çocuğun başını okşamak bile kötü kabul edilir. on. Bangkok Havaalanı'nın eski bir bataklık ve mezarlık üzerine inşa edilmiş olması nedeniyle perili olduğuna inanılıyor. Yerel halk yılanların ve eski bir bekçinin ruhlarının orada dolaştığını iddia ediyor. doksan dokuz Budist rahibin gerçekleştirdiği dokuz haftalık arınma ritüeline rağmen çalışanlar hala hayalet gördüğünü bildiriyor. on bir. Budistlerin çoğunlukta olduğu Tayland'da cenaze merasimleri Müslüman, Hristiyan ve Musevi ülkelerden oldukça farklı. Bu ülkelerde ölüm son derece büyük bir üzüntüye sebep olurken Budist ve Hindu ülkelerde reenkarnasyon inancı sebebiyle ölüm bir son değil, sadece bir geçiş olarak görülüyor. Bu yüzden Tayland'daki cenazelerde alışık olduğumuz ağlayan, şok geçiren, çığlık atan insanlar yerine ölümü sakince karşılayan, hatta tabutun önünde gülümseyerek hatıra fotoğrafı çektiren insanlara rastlamak mümkün. Cenaze törenleri matem havasından çok bir dinginlik içinde geçiyor. on iki. Başın aksine ayak, insan vücudunun en değersiz yeri olarak kabul edildiği için ayak tabanının Buda heykellerine veya diğer insanlara dönük olmaması gerekmektedir. Bu saygısızlık ve hakaret olarak görülüyor. on üç. Taylandlı ladyboyların tüm güzelliklerini sergiledikleri Miss Tiffany's Universe isimli transseksüel güzellik yarışması her yıl Mayıs ayında Pattaya'da düzenleniyor. Neredeyse Miss Thailand kadar önemli olan yarışma ulusal bir kanalda naklen yayınlanıyor.
on dört. Turistlerin en çok merak ettiği konulardan birisi Tayland'da yiyecek olarak tüketilen böcekler. Geçmişte fakir kırsal kesimlerde protein içerdiği için yenen böcekler günümüzde çok az kişi tarafından tüketiliyorlar. Ancak turistlerin merakı yüzünden seyyar böcek satıcıları turistik mekanlarda sık sık boy göstermeye başladılar. on beş. Taylar gece ıslık çalmanın ve ıslık sesi duymanın onlara kötü şans getireceğine inanmaktadır. Dikkat etmenizde fayda var. on altı. Tayland'da evden iç çamaşırı giymeden çıkmak yasa dışı. Nasıl denetlendiği hep merak edilse de yasa resmi olarak yürürlükte. Bu yüzden tatil çantanızı hazırlarken bolca yedek iç çamaşırı koymayı unutmayın. Aksi halde anlamsız bir şekilde polisle muhatap olabilirsiniz. on yedi. Tayland'da çiğnenmiş sakızı yere atmak neredeyse yirmi iki bin liralık para cezasına sebep olabiliyor. Üstelik cezayı ödemezseniz hapis riski bile var. on sekiz. Tayland'da hemşire veya doktor kılığına girmek ister şaka ister kostüm partisi için olsun yasalarla yasaklanmış durumda. Bunun nedeni sağlık çalışanlarının toplumda kutsal bir konuma sahip olması. Bu kuralı ihlal eden turistler ciddi para cezalarıyla karşılaşabiliyor. on dokuz. Tayland'da cebinizden düşen bir banknotu ayağınızla durdurmaya çalışırsanız farkında olmadan çok büyük bir saygısızlık yapmış olabilirsiniz. Çünkü Tayland paralarının üzerinde kralın resmi bulunur ve üzerine basmak krala hakaret sayılır. yirmi. Tayland'dan dönerken yanınıza güzel bir Buda heykeli almak cazip görünebilir. Fakat ülke Buda figürlerinin izinsiz şekilde yurt dışına çıkarılmasını yasaklamıştır. Bu yasak hem büyük heykeller hem de küçük süs objeleri için geçerlidir. yirmi bir. Tayland cinsiyet rolleri söz konusu olduğunda hala oldukça geleneksel bir ülke. Ataerkil ve muhafazakar tutumlar yaygın olup kadınlar erkeklere göre neredeyse üç kat daha fazla ev işi ve bakım görevi üstleniyor. yirmi iki. Birinin evini ziyaret ederken ayakkabılarınızı kapıda çıkarmanız gerekir. Ayrıca birinin kapısından geçerken eşiğe basmanın uğursuzluk getirdiğine inanılır. Ziyarete giderken eşiğin üzerinden atlamayı unutmayın. yirmi üç. Hırsızlık veya dolandırıcılık benzeri bir olay yaşadığınız takdirde özel turist polisine başvurabilirsiniz. Karakollardaki normal polisler genelde İngilizce bilmiyorlar. Turist polisleri bu konuda daha eğitimli. Ayrıca bazı Batılılar da gönüllü olarak turist polisliği yapıyor.
yirmi dört. Tarihi bir yere, otele veya A V M'ye gidecekseniz bazı tuk tuk ve taksi sürücüleri, hatta kimi zaman üniformalı kişiler gideceğiniz yerin kapandığını, yandığını vesaire söyleyebilirler. Amaçları size şehir turu yaptırmak veya kendi anlaşmalı oldukları yere götürüp komisyon almak olabilir. Eğer birisi size gideceğiniz yerin kapalı olduğunu söylüyorsa bilin ki bu yüzde doksan doğru değildir. yirmi beş. Belki biraz tuhaf gelebilir fakat Tayland'da mikrofon kullanırken yalnızca Tayca konuşmanıza izin verilmektedir. Yasaya göre halka açık bir yerde ses yükseltici cihazla başka bir dil kullanmak suç teşkil edebilir. Eğer bu videoda Tayland hakkında bilmediğin bir bilgiye rastladıysan beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.